Süleyman Demirel Üniversitesi'nde görev yapan akademik, idari personel ve doktora öğrencilerinin yürütmüş oldukları çalışmalar ve bu alanlarda göstermiş oldukları hizmetleri desteklemek amacıyla hazırlanan yönerge kapsamında verilen Süleyman Demirel Üniversitesi ödülleri başvuruları başladı.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde görev yapan akademik, idari personel ile doktora öğrencilerinin yapmış oldukları çalışmalar ve bu çalışmalarda göstermiş oldukları üstün başarıların ödüllendirilmesi için yönerge kapsamında Süleyman Demirel Üniversitesi ödülleri başvuruları başladı.
Öğretim Yöntem ve Teknikleri Ödülü, Akademik Danışman Ödülü, Toplumsal Katkı Ödülü, Kalite Ödülü, Kadın Araştırmaları Ödülü ve İdari Personel Ödülü kategorileri için aday olma gösterme tarihleri 15-26 Ağustos, başvuruların değerlendirilmesi ve ödül sahiplerinin belirlenmesi 29 Ağustos 16 Ekim tarihleri ve ödül sahiplerinin ilan edilmesi 19-23 Ekim tarihleri arasında belirlenecek olup doktora öğrencilerinin tez ödülleri takvimi ilgili enstitüler tarafından ayrıca ilan edilmiştir. Süleyman Demirel Üniversitesi ödül yönergesine www.ayd.sdu.edu.tr adresi üzerinden ulaşabilirsiniz.